Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Aydan Doğan sezon 1 bölüm 7 çekeceğim. Hadi başlayalım. Aydan Doğan sezon 1 bölüm 7. Mia katillerin yakalanmasına yardımcı oluyor ve nihayet rahatlıyor. Tehlike geride kaldı ama ne kadar uzun bir süre için? Hı. Aydan Doğan sezon 1 bölüm 7. Tehlike geride kaldı. Sanırım <clears throat> vampire dönüştürmeme çok az kaldı. Kahretsin. Bu sefer benden kaçamazsın. Mia geri geri gidip duvara yapıştım. Ne yapacağım ben? Tatlıya bağlayıp gitmek, bilgi edinmeye çalışmak. Tatlıya bağlayıp gitmek. Bekle, dinle beni. Ölümü ertelemeye mi çalışıyorsun? Kulüpten arkadaşım çıkacak şimdi. Ve senin burada olmandan hiç hoşlanmayacak. O zaman acele etmem lazım. Adam Mia'ya yaklaştım. <clears throat> Şimdi gidersen peşine takılmazlar. Yok, önce seni gebertmem lazım. Ve bunun karşılığı olarak vampir olacağım. Gerizekalı bir kölesin ve seni kendileriyle asla eşit tutmazlar. Yok ol, beni rahat bırak ve o zaman hayatta kalma şansın olur. Kapa çeneni artık. Yalnız seni öldürmeden önce biraz şu tahta suratını oynarım. Adam bıçağını havaya kaldırdı. Ama o an bir şey oldu ve adam yere yuvarlandı. Mia seni bir dakikana yalnız bırakmaya gelmez mi? Maskara balonu yapıldığı evin sahibi bu. Victor adama doğru eğildi. İsmin? Frederick. Eğer yaşamak istiyorsan düşünüp de cevap ver Frederick. Patronu nerede? Bilmiyorum, yemin ederim. Demek ki işime yaramazsın. Victor Frederick'i boynundan tuttu. Adamın gözleri korkudan fal taşı gibi oldu. Lütfen yap. Frederick hırlayıp sustu. Mia, arabaya git. Biz Frederick'le biraz daha konuşacağız. Victor onu öldürecek. Frederick bana acımasızdı. Ölümü hak ettim. Ölümü hak etmedi mi? Hak etti. Hayır, buna izin veremem. Hayır, buna izin veremem. Victor, onu bırakır mısın? Seni öldürmeye çalıştı. Unuttun mu? Unutmadım ama insana yeterince kurban verdi zaten. Bu büyük bir hata olur. Lütfen, rica ediyorum. Bundan sonra da peşini bırakmayacak. Ama adamı eskisi kadar sert tutmuyordu artık. Mia, arabanın yanında bekle. Victor'un bakışı çok ağır ve soğuktu, çelik gibi. Birkaç dakika sonra yanına geldi. E ne? Genç kızın sesi titredi. Şimdi onu ne yaptın? Şimdi onu ne yaptın? <clears throat> Ona ne yaptın? Victor Mia'nın gözlerine bakmıyordu. Bir daha onu görmezsin. Arabaya bindiler. Frederick'ten patronunu aradığı telefonunu aldım. Ama arama geçmişe silinmiş. Kayıtlı numara yok. Çok tuhaf değil mi? Demek ki bu vampirler çok dikkatli. Neyse boş ver. Yol boyunca sustun. Ne düşünüyordun? Sonraki hamlemizi ve eve? Victor Mia'ya dikkatli dikkatli baktı. Önemli değil. Baykuş Mia'nın omzuna oturup yumuşak tüylerini yanağına sırttı. Ay ne oluyor buna? Bilmem üşümüşüm gibi. Kutup kuşu gibi. Kuşu bu. <laughs> Kuş komik bir şekilde başını çevirip masaya kondu. Selam vermek istedim. Çok terbiyelidir tıpkı sen. Çok iyi, umarım sadece bu yönümü aldım. Gözledim. Dikkat çekici. Plan ne? <clears throat> Sırayla anlatıyorum. Bir eğitim Wood sana güvenebileceğimize karar verdi. Bana sadece bir kere bakıp mı öyle bir karar verdi? O çok yaşlıdır, bilir. E peki? İkincisi Patrick Mal diye bahsettiği vampirin takıldığı barı söyledi. Genç biri düzenimize ve geleneklerimize saygı duymayan ve tehlikeli biri. Kolunda dövmesi var. Vampirlerin barı mı? Yok, sıradan bir bar ve oraya kendi başına gideceğim. Ve oraya kendi başıma gideceğim. Bu da 3 olsun. Sabah daha çok var. Sabah daha çok var. Belki bir şeyler öğrenirim. Sen de burada bekle. Hayvanı falan besle işte. Ve mobilyaya zarar vermesine izin verme lütfen. Hepsi bu mu? Değil. Kırmızı ve siyah maskeli çift hatırlıyor musun? Tabii ki böylesi unutulmaz. Frederick onların piyonuymuş. Hiç şaşırmadım aslında. O herifin dövmesini hatırlıyor musun peki? Ay ne olur buna? Daha önce nasıl anlamamıştım? Seni öldürmek isteyen kişi şehrin sokaklarında saldırı düzenleyen kişidir. Onları barda bulamazsan Frederick'in telefonunu tekrar kontrol ederiz. Victor telefonu masaya bırakıp gitti. Mia barınaktaki arkadaşını besleyip makale başına oturdu. <clears throat> Üzüm üzüme baka baka kararır. Al işte gece yaşamaya başladım. Makale işi çok hızlı gidiyordu. Ayrıca vampirlerin kulübünde gördükleri Mia'ya ilham verdi. Sabaha karşı makale neredeyse hazırdı. Galiba güzel oluyor. Victor mu geldi?
Evin önünde araba durdu. Kapı sesi geldi. Sonra bir tane daha ve bir tane daha, kapı açılıp kapanmış gibiydi. Victor yalnız değil. Yanında Noel ve Dustin da mı gelmiş? Who? Baykuş içeri uçtu. Sonraki anda pat. Kapı gürültüyle açıldı. Kilit ve tahta parçaları her tarafa fırladı. Eve 3 kişi girdi. Frederick, seni tüm şehirde ne diye aramak zorundayım? Bu da kim? Selam, bayağıdır görüşmüyoruz. Mia hayvanının kaçtığı yöne kaçacaktı ama biri onu saçından yakaladı. <coughs> Yeter, kaçtın. Ellerinden kurtulmanın bir yolu yoktu. Ben yapsam? Evi kontrol et. Vampir kadın memnun olmadı ama sustu ve evin diğer odalarına bakmaya gitti. Panik yok. Saldırı gerçeğinin ortaya çıktığını bilmiyorlar. Beni öldürmenize gerek yok. Vampirlerin sırrını açıklamayacağım. Kolu dövmeli vampir masaya yaklaşıp telefonu aldı. Bu telefonun sahibi nerede? Onun ne oldu bilmiyorum. Çok enteresan. Frederick işini yapamadı ama kızın yerini bize bildirmiş oldu. Bile kızı ne yapacağız? Ben hiçbir şey anlamıyorum. Nasıl ne yapacağız? Yapmak istediğimizi yapacağız. Başkalarının işine küçük burnunu sokmasaydın. Bakın, ev sahibini bekleyin, o her şeyi size açıklar. Siz için daha kötü olur. Evin sahibini bekleyin, o her şeyi size açıklar. İsmi Victor. Niye bekleyelim ki Billy? Bir dur. Yakında güneş doğacak. Billy Mia'ya yaklaşıp çenesinden tuttu. <coughs> Bu evin sahibi benim Frederick'imi öldürdü. Belki, gerçekten bilmiyorum. Onu gördün mü? Arkadaşım sana soru sordu. Gördüm, bu gece gecenin tadı kulübünün önünde. E ne oldu orada? Victor onunla bir şeyler konuştu. Sen ne halt çeviriyorsun? Her şeyi anlat, yoksa seninle öyle bir eğleneceğiz ki seni öldürmem için yalvaracaksın. Susmak olmaz. Bu tip şaka yapmıyor. Ne konuşuyorlardı? Victor gece saldırıları mı ne soruşturuyordum. Kahretimizi biliyorlar. <clears throat> Başka kimse yok. Şu suratınızın hali ne böyle? Ufak bir sorunumuz var. Galiba gece tadı saldırının arkasında kimin olduğunu biliyorlar. Yine eğlence son mu? Aklında başka bir şey yok senin gerizekalı. Kapa çeneni Dave. Stella bebeğim, biraz takılacaksın evet.
Şimdi bize bir avuç insan yüzünden kızacaklar mı? Evet, Prens Wood pek memnun kalmayacaktır. Her şey normale dönene kadar biraz sabretmen lazım. Aşkım, sen bir şeyler düşünmez misin? Yok ama bu uzun sürmez. Kapıda Dustin görüldü ve bir sonraki anda Mia'nın yanındaydı. Pat. Mia tutan dev duvara fırladı, kız yere düştü. Üç kişiye karşı tek başına kahramanlık oynamak istemiş. Billy ve Stella Dustin'in etrafını sardı. Tam karşısında ise dev dikilmişti bile. Sen Victor olmalısın. Yok, Victor benim. <coughs> Victor eve herhalde başka bir kapıdan girip ebeliğin arkasında durdu. Vampirler bir anda birbirine girdi. Mia başını elleri örtüp evden dışarı fırladı. Dışarısı artık aydınlıktı. Güneş doğdu. Victor Güneş. Işık ve evin duvarlarında ve pencerenin düşüp içine de girmiş olabilirdi. Vampirler güneşin altında güçlerini kaybediyor. Ama onlar henüz gölgedeydi. Evin içinden kırılan cam ve gürültü sesleri geliyordu. Uzlaşma yolu. Mia yeşilliklerin içine saklandı. Umarım Victor ve Dustin kendi başına bu işi hallederler. <coughs> Bir anda ikinci katın penceresinin camı patlayıp paramparça oldu. Işıldayan cam parçaları eşliğinde pencereden vampir kadın fırladı. Stella onu böyle çağırıyorlardı. Güneş çok yükselmişti. Bütün bahçe ışık içindeydi artık. Güneş ışığında gücünü kaybediyorlar. Victor öyle demedi mi? Stella yere düştü ve bir şey kırılmış gibi bir ses geldi. <clears throat> Ayağını tutup acıdan kıvranıyordu. Ama bir saniye sonra yerde sürünmeye başladı bile. Mia'nın karar verebilmesi için pek vakti yoktu. Stella'yı izlemek. Vampir kadın ağaçların gölgesine kaçmaya çalıştı. Kırılmış bacağı ona engel oluyordu ama kadın öfkeden ve acıdan hırlayarak yerde sürünmeye devam ediyordu. Yok öyle, güneşten saklanıp kemiklerini iyileştirmene izin vermeyeceğim. Herhalde Stella'nın arkadaşlarıyla geldiği araba evin önünde duruyordu. Mia arabaya koştu, anahtar üstündeydi. Sürün bakalım, şimdi görürsün. Mia arabayı çalıştırıp gaza bastım. Birden direksiyonu kırıp vampir kadının tam önünde durdu. Pislik, çekil. Stella sürünerek arabanın diğer tarafına geçmeye çalıştı ama Mia geri gitti ve yolunu kapattı. Vampir kadın öne fırladı, Mia manevrasını tekrarladı. Seni paramparça edeceğim. Bugün değil ama. Evin içi yine sessizleşmişti. Stella pencereye bakıp sürmeye devam etti. Bu Megan için. Mia direksiyonu kırıp gaza bastı. Ön tekerlek vampir kadının elini ezip aynı yerde kaldı. <coughs> Mia, sen gerçekten iyi misin? Evet, merak etme. Mia güneş ışığının altında olsa bile vampirlerle dövüşmek çok tehlikeli bir şeydir. Hallettim ama. Yani bizden aşağı değildin. Yardımın sayesinde üçünü de hallettik. Önemli olan o koca kafanın dikkatini dağıtmaktı. Dağıtmak mı mütevazı ama neredeyse kafasını koparıyordun. Destin güneş ışığına sakınıp pencereden uzak oturuyordu. Güneşte baygın <clears throat> halde ve bedenlere bağlı Billy ve Stella yatıyordu. Dave de yanlarındaydı ama bağlı değildi. Ne biçim kız arkadaşım varmış Vic? Başlama şimdi Destin. Ne ki ben bir vampiri de öldürdüm galiba. Vampirlerin sırrını tüm dünyaya anlatmaya karar veren bir kız için mi? Bu hiç hoşuma gitmiyor. Mia makalesini yazmadan önce onlar peşindeydiler zaten. Yapmayın Destin. Birinin ölü olduğunu mu söyledin? Sadece birini mi? Şu ikisinin ciddi yaraları yok. Karanlık olunca hemen kendilerine gelirler. Ama üçüncü böyle bir kafa darbesi bir vampiri bile öldürebilir. Kel koca kafalı olanı işaret ettim. Ona acıyor falan değilim. O bu koca kafasıyla arabanın camını kırdı. Yine de o bir vampir. Herkes ne der? İyi kavga edeceğini. Şaka zamanı değil. Sorun mu olur? Vampir cinayeti için mi? Kendimi savunduğumu değil, ona saldırdığımı hesaba katarsak olur. Ama o buraya zorla girdi ve ondan önce de arabanda sana saldırdı. Aslında bana değil, sana bütün bunları açıklamamız gerekecek. Dave'i kurtarmaya çalışmalıyız. <clears throat> Bu seçim ileride hikayenin gidişatını etkileyecektir. Vampirlerin yenilenme özellikleri karanlıkta mı devreye giriyor? Onu karanlığa götürelim. Emin misin? Seni neredeyse öldürüyordum. Benim yüzümden ekstra bir sorunu yaşamanızı istemiyorum. Zaten başkaları için hep sorun yaratıyorum. Mia yutkundum. Eğer hayatta kalırsa onu ne bekliyor? Bilmiyorum. Üçü de yargılanacak. Bir daha seni tehdit edebileceğini sanmıyorum. O halde deneyelim. Yargılansın. Hayatta kalırsa Destin onun kollarından tut. Bodrum katına indirelim. Ben tek başına kalıp doğru yapıp yapmadıklarını düşünüyordum. <clears throat> Daha Megan'ı ve birkaç kişi daha öldürdü. Onu ölüme terk edersek ondan ne farkımız kalır?
5 dakika sonra kardeşler geri geldim. Her ne olursa olsun Nathan Wood'un bize karşı bir şikayeti olmamalı. Hepimizin sırrını riske atan vampirleri durdurduk biz. Duruma bu açıdan bakarsak Wood bize borçlu bile çıkıyor. Ne olursa ne olur kendisine bunu söylemeye kalkma. Mia ancak şimdi ölümün ne kadar yakın olduğunu anladı. Ama bundan sonra her şey yoluna girecek. İkiniz neden çıktınız bu arada? Vic aradı. Onu aramalarda da eşlik etmemi istedim. Bardan çıktığımızda hava aydınlanıyordu. Günü burada geçirmeye karar verdim. Bu yüzden beraber geldik işte. Ya bu malların burada ne işi vardı? İyi bir soru. Eğer doğru anladıysam Frederick'in telefonunu takip etmişler. Ne telefonu? <clears throat> Ve Frederick'le olan karşılaşmasını anlattı. Telefon hala burada mı? Burada açıklama yaptığımız işimize yarayabilir. Evdeki kaos yüzünden telefonu uzun bir süre bulamadılar. Sırada Victor yerde siyah plastik parçaları gördüm. Buldum ama kırılmış. Boş ver, planımız ne bundan sonra? Ya artık koleje dönebilirsin. Teleke kalmadı. Biz ise bu arkadaşlar gecenin tadına götürürüz. Seni sonra haberleşiriz. Kanat sesi geldi ve odaya uçarak baykuş girdim. Bir iki daire çizip pencereye oturdu. Bir veliyle Stella'ya uzun uzun baktı. Sonra şömine rafına kondu. Bu da kim? Uzun hikaye Mia'nın yanında götürür. Tam bir tımarhane. <laughs> Ben yurt odasına girdim. Galiba tehlike geride kaldı. Benim peşimde artık kimse yok ve Megan'ın katilleri de hesaplarını ödeyecek. Düşünceleri her zaman neşeli olan Trishna böldüm. Kim bu tatlış böyle? Gözlere bak. Evet ya, şimdilik burada kalacak. Neden şimdilik hep kalsın? İşte hep güvenebileceğim biri. Trishna her zaman yanımdadır. Neden bu yavru? Bir tanıdığım geçici olarak bakmamı rica etti. Tanıdığım mı? Onunla birlikte miydin tüm bu zaman? Anlat bakalım. Hiçbir şey anlatamam ki. Gerçek o kadar inanılmaz ki. Vampirler konusunu Trishna'dan bile saklamalıyım. Beğendiğim çocuk o kadar iyi biri değilmiş. Çok ilginç bir çocuk. Hatta aşırı ilginç. <clears throat> Benim çocuk çok ilginç bir çocuk. Hatta aşırı ilginç. Böyle biriyle ilişki kurmak aşırı sıra dışı olurdu. Uzaylı biriyle çıkmak gibi.
Ne diyorsun, çok acayip kim? Hayır, ne demezsin. Sırf acayip diye biriyle çıkmak yılın fikri. Belki bu yüzden erkeklerle sorun yaşıyorsun. Git ya, çocuğun nesi var? Mesela bir vampir. <laughs> Neyse, sadece başka bir dünyaya ait o. İyi hissettiğimi nasıl anlayacağım? Ben şimdi Trishna yalan mı söylüyorum? Victor hakkında gerçekten ne düşündüğümü mü anlatıyorum? Neyse, konuşmak istemiyorsan konuşmayalım. Ama arkadaşına açılırsan rahatlarsın, ben bilirim. Açılmaya ihtiyacım olduğu an direkt sana. Başka ağlanacak omzum yok benim. Biliyorsun değil mi? Biliyorum. Son günlerin tüm bu olayları Ted, sonra Megan. Moralimi acilen düzeltmeliyim. Bir teklifim mi var? Bir film, eski bir şeyler, romantik, yakışıklı bir baş oyuncusu olan. Yatağın bilgisayarla kurulup bir sürede lezzetli bir şeyler <clears throat> atıştırırız. Tamam, ne izleyelim? Vampirle görüşme. Yok artık, vampirlere doydum ben. Maskeli Balo'da yeterince gördüm. Sen seç. O zaman ön sezgi, özel bir kadın, ilk aşk ile ilk dans. Ölümsüz Hint. Bayılıyorum, ben açıyorum. Sen yiyecek hazırla. Film için bize patlamış mısır, üzüm, kuru yemiş. Kuru yemişlerin üzümle alaka? Tabii ki patlamış mısır. Klasik her zaman iyidir. Arkadaşlar film izlemeye koyuldular. Film kahramanlarının romantik ama kolay olmayan ilişkileri oldu. Gerçek hayatta romantizm çok farklı bir yerdeydi. Her iki kızın erkeklerle olan ilişkileri hep zor olmuştu. Ha, beni hep böyle anlayan birini bulsam, güçlü, sadık ve yakışıklı. Atı nerede tutacaksınız? At mı? Evet ya, beyaz at, hani prensler böyle atlarla gezer ya. <laughs> At ve bira kokan şövalyeleri orta çağda bırakalım en iyisi. Beyaz bir spor araba beni gayet idare eder. Taleplere gel, komiksin. Sen bence yine de biraz gergin gibisin. İyiyim ben ya, boş ver. O zaman bir fikrim var. Madem erkek konusunda şansımız yok, kendi kendimize romantik bir akşam organize edelim. E nasıl yani? Ya bak, <clears throat> iyi bir filmimiz var. Atıştırmalıklar, romantik akşam yemeği olsun. Mumları yakıp dans edelim. Bu filmin jenerik müziği çok güzel. Bilemedim, ister misin? Evet, senin de kafan dağılır. Yani mumlar gereksiz gündüz. Olsun aramalı olanlar. O zaman şeyleri aç. Neydi ismi? Oryantal baharatlar, kraliyet tatlıları, ormanın sırrı. Hmm. Ormanın sırrı. Rahatlamak için birebir.
Film bitti ve Trish'in arkadaşını kolundan çektim. Kalk bakalım. <clears throat> Kızlar dans etmeye başladılar. Mia'nın içi ferahladı, kafası boşaldı. Gülümseyip Trishna bir anda Mia'ya sarıldım. İyi ki varsın. Böyle huzurlu ve güzel hissettiren birinin hayatımda olması benim için çok önemli. Biliyor musun Trishna, ben de şimdi huzuru düşünüyorum. Zor günler geçirdiğinin farkındayım. Birbirine sarılıp iki dost müzik ritmine uyarak sallanıyordum. Trishna elleri Mia'nın belinden aşağısına kaydım. O Trishna kendini romantizme kaptırmış. Dursak iyi olur. Bu seçim Trishna ile ilişkiyi etkilemiştir. Yine de yorgunum, kafam karmakarışık. Kusura bakma, uyumalıyım. Tabii ki yat, sadece kafanı dağıtmak istedim. Küsmedin değil mi? Yok. Arkadaşı yiyecekleri toplarken baykuşu uzak tutmaya çalışıyordu. Mia da yatağa girip uykuya daldım. Mia uyandığında hava kararmıştım. Trishna ile film izliyorduk. Sonra dans ettik. Sonra ısıtmışım herhalde. Yorgunluk kendini gösterdim. Mia gelip yatağından kalktım. Trishna yatağında dergiye bakıyordu. <clears throat> Uykunu aldın mı? Evet, teşekkür ederim. Yavrunu çıkarıp gezdirdim ve karnını doyurdum. Teşekkür ederim, yapmak zorunda değilsin. Al lütfen, o kadar tatlış ki zevk alıyorum. Sana mesaj gelmiş bu arada. Ve telefonu alıp mesajı okudum. Mesaj Victor'dan gelmiş. Gece yarısı gecenin tadında mahkeme var. Gel, söyleyeceklerin etkili olabilir. Çok şaşkın görünüyorsun. Hey, şu çocuk beni şaşırtmaya devam ediyor. Geceye karşı onun yanına gideceğini söyleme bana. Anlaşıldı, dikkatli ol bari. Rahat ol. Tüylü can bana uçadı. Sahibimizi yalnız bırakıyor. Sahibi değilim, öyle geçici bir bakıcısıyım. Duydun mu ama ben seni seviyorum. Kötü kalpli Mia ise sana bir isim bile vermedim. Hazırlanmam lazım. Söyleyeceklerim vampiri etkileyebilir. Öyleyse bana saygı duyuyor olmalılar. O halde geç kalmamalıyım. Ne giyeceğime karar vermem lazım ve saçımı düzeltmem lazım. <coughs> Hah, en sonunda bu istediğin saç geldi. Ay, son anda. Bakayım kaç saat kalmış? Daha var. Hah. Ya hepsi mi kötü olur bunun ya? Bir bu güzel ha. Ay bunu alayım bari, ne yapayım, diğeri çok kötü. Ben niye hala aynı elbiseyliyim? Şunu da çıkar. <clears throat> Ya kalp böyle miymiş? Ne yapsam bunu ben acaba? Ya da böyle gitmezsin herhalde. Neyse. Böyle daha iyi oldu bence. Bu imajını değiştirmeye mi karar verdin? Sana yakışmış. Erkek arkadaşın çok etkilenir. Erkek arkadaşım değil o, benim. Titreşim arkadaşın tüylerini okşayıp gülümsedim. <coughs> Erkek arkadaşın da <clears throat> Erkek arkadaşın da yok. Bir hayvanın da. Bir şeyler değişmeli artık. Hadi gittim ben. Çantasını kapıp odadan çıktım. Vampirlerin gece kulübünün önünde Mia bir araba gördüm. Yanında iki kız durdum. İkisi de tuhaf hareket ediyordu. Uyur gezer gibi. Sorun ne acaba? Öbürü arkadaşını hafifçe sırtından itekliyordu. Mia uyur gezer kızın yabancı kıza yalvararak baktığını görür gibi oldu. Bir iki kulübüne girmek istemiyordu ama giriyordu. Birkaç adım daha bir arabaya binerler. Ve neler olup bittiğini artık farkındaydı ve görmezlikten gelemezdim. Hey hey, her şey yolunda mı? Ha ne hatırlamıyorum. Neredeyim ben? Siz kimsiniz? Arabadan uzaklaşmaya çalıştım. Geri gel. Emrivaki konuşmasına rağmen genç kız arkasına dönüp kaçtım. Başta bacakları birbirine dolanıyordu ama birkaç metre sonra hevesle koşmaya başladı bile. Kendini kurtarmış kurban köşeye dönüp yok olduğunda arabanın kapısı açıldı. Lanet olsun. Agatha hipnoz yeteneğin henüz pek güçlü değil. Gördüğün gibi bu kötü bir şey. <clears throat> Özür dilerim. Mia bir an önce yok olup gitmenin en iyisi olduğunu düşündü. Yalnız yerinden bile kıpırdayamadı. Prens gözünün içine bakıyordu. Bakışı hiç hoş değildi ama gözünü ondan ayıramıyordu. Geliştir kendini. İnsanın irade gücünü etkileyebilmek bir vampir için yararlı bir özelliktir. Mia'ya bakmaya devam ederken prens yaklaşmaya başladı. Küçük bir kız başka bir küçük bir kızı kurtarmaya karar vermiş. Çok etkileyici. Ama çok aptalca. Birkaç metre ötede durdu. Yüzü dışında etrafındaki her şey sis içinde kaplanmıştı sanki. Mia'nın midesi bulanmış, vücudu gevşemiş, ona ait değildi sanki. Bayılıp düşecek gibi oldu ama o anda olmadı. Yaklaş. İstemiyorum, yaklaşmayacağım. Hayır, hayır, hayır. Mia bir adım attı, sallandı, bir adım daha. Daha yaklaş.
Prense karşı koyamazsın. Sesi uyun ne ya? Sesi suyun altından geliyor gibiydi. Etraf karardı. Mia'nın görebildiği tek şey vampirin solgun yüzünde yanan bir çift gözüydü. O kaçan kızın yerini almak zorundasın. Çünkü ben akşam yemeğimi yiyecektim küçük hanımefendi. Bir planlarımı değiştirmek alışkanlıklarımdan biri değildir. <clears throat> Evet, bölüm o kadardı. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.